Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Stumble Guys oynuyoruz. Bu arada görmüş olduğunuz aynen.
bugün takipçimizle çekiyoruz videoyu. Neyse arkadaşlar, maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi birinci tur arıyor. Değil mi Efe?
Evet.
Oy.
Arkadaşlar okullar nasıl gidiyor?
Çok iyi, mükemmel ötesi değil mi?
Anlık bizim <laughs> iğrenç gidiyor bu arada.
Yok lan benim iyi.
Abiminki çok kötü gidiyor.
Yok lan benim iki. Ben sadece okulu sevmiyorum. Ama normalde iyi gidiyor.
Aa. Aa. Götüm.
Ne diyorsun lan?
Hocam o.
Aa, yatırdı top yere.
Kayıyordum tamam mı?
Tamam.
Top geldi. Aşağı attı beni.
Helal. Helal.
Yani böyle bir bak bulunmadı ya.
Helal Efe.
Şak.
Ha, bu oyunun bug'ı bazen... Ha, bug'ları.
Yani şerefsizlik.
Aynen. Neyse ben geçtim S. Tamam sen de geçtin, sen de rahat ol.
Hocam. Oh.
Hocam rahat. Rahat.
Eğlenseydim öyle bir şey verdim ki.
Bizimki geçti mi lan?
Bakalım.
Bakıyoruz. Elenmiş lan galiba.
Dur dur.
Elenmiş.
Bir dakika.
Elenmiş aga, neyse. Geçmiş olsun. Aga be.
Ak abi.
Aga be İsmail abi.
Pingim çıktı bu arada.
Ne?
Pingi çıktı.
Ha, okey. Biz de dedik.
Şok.
Allah ekber.
Discord'dan olunca hem oyun hem Discord. Kasıyor internet.
O kasıyormuş. Okey.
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 Ve şa Hindistan, Hindistan. Bitirdim ya.
Ne ara lan? Harbi bitirdin mi? Oha. Adam lan önümde misin? Senin önünde lan. Benim durdu dur. Aga.
Bitti. Ve nereden çıktın lan sen?
Tamam. Oğlum o adam nereden? Ne ara bitirdi lan harbiden?
O nereden çıktı lan?
Oğlum nereden çıkmayı bırak da ne ara bitirdi?
Hem nereden çıktı hem de nereden bitirdi.
Harbi.
VSM salmalı.
VS.
Win.
Oh, aynen win.
Win. Win. Kolay olacak.
Kes yer. Seni ağlatacağım şimdi. Dur bekle. Tableti ayarlayayım. Aga Allah belasını versin böyle. Tasarlayanın ellerinden öpeyim. Arkadaşlar ortadan böyle kayarak geçebilirsiniz.
Geçebilirsiniz.
Ben daha demin geçem aynen.
Ya şa enista
Tamam sen de Efe. Oo, buradan gidiyorsunuz bu arada.
a a şa vinis
Aynen. Ben failledim. Burada taktik vardı ya.
çok a win gittiyse
Yapılıyor mu? Burada bir taktik vardı lan. Gitti mi? Ha burada bir taktik vardı.
yok. S S Z
Helal tamam. Burada bir taktik vardı lan. Ne oldu ona?
Go tak.
Neyse helal helal. Ben bu arada faillediğim için saldım. Helal lan Efe, geçemeseydim sana aduket yapardım öyle. Neyse arkadaşlar diğer turda görüşürüz. Neyse arkadaşlar şimdi ikinci turdayız. Lan ikinci maçtayız.
<laughs> Ne ikisi bir?
Bir mi? Lan daha demin ne oynayacak? Salak. İkinci maç birinci turdayız aga.
<laughs>
İkinci maç birinci tur.
Oğlum. Hocam yok öyle bir şey. İkinci maç dediğin böyle tur değil. Tur maç olur. What? Bir dakika. Turla maç birleştirirsek. Tur maç. Bir dakika. Yoksa
Ya! Sattım ben. Ha çok iyi gidiyordum bak. Rekor kırıyordum. Evet. Ben yine aga sattım.
rekor. Rekor.
Bok rekor. Senden 1,5 saniye öndeydim. Faillemeseydim. Faillemeseydim senden 1,5 saniye öndeydim Efe. Neyse arkadaşlar diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi ikinci maç.
Arkadaşlar bunun için çok çalıştım. <laughs> Nice.
Adam tam futbol. Bu arada oynayın bu arada.
Abimce çocuk gitti ya.
Yok. 2v1 atacağım şimdi. Çocuk da sarıdan. Evet sarıdan.
<laughs>
Of. Easy kaybediş bu arada şimdi.
Aynen sıradan.
2v1 atacağım.
Aynen sen sıradasın zaten.
Arkadaşlar sakin. Arkadaşlar sakin.
Şu.
Aa sen mavide misin?
Evet.
Aa tamam.
Ne sandın ya?
Ne diyorsun lan?
Like Nistan.
Oo.
Of.
Çok kötü ezdik.
What the fuck?
Mücadele mücadele.
Aga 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 Ankara Messi.
Yemin ederim kafa attım.
Ankara Messi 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 Messi.
Au.
Ben çocuk kovalıyorum. La o adam tek başına gol attı aga.
Ankara.
Taşıdı takımı. Efe buradan verirsek var ya sana duket.
Şak. Şakka bu. Anıp up up up. Şöyle bu anıp.
Lan konuşma.
Bizim
Aga sakin. Aga sakin aga.
Hocam hocam. Versek buradan ağır konuşuyorum.
Of ben Casillas, kaleci Casillas'ım ben aga. Üf.
Kaleci Casillas.
Aynen Casillas.
Kalecimiz
<laughs> Efe bir gel hele bir gel.
Ronaldinho. Kaleci Ronaldinho. Kaleci Ronaldinho. Ananızı.
Lan son 5 saniye Efe sattın. Efe sattın. Efe cidden sattın.
Hayır.
Bak buradan verirsek video dışı Efe. Efe! Seni camdan atarım Efe.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Düştüm.
Hadi lan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Allah'ım. Allah'ım hadi.
Alamayın.
Tamam attım attım. Attım tamam attım. Oh.
Yes.
Evet be.
Yes.
Tamam attım helal.
Yes.
Aga be bizimki elendi ama o da keşke mavi de olsaydı.
Bir dakika. Ah be.
O da keşke mavi de olsaydı.
Yes be.
Ana oğlum abin takım taşıdı takımı.
<laughs> Abi.
GVS. Sana o sana. <laughs> Ay ay yoruldum aga.
Shop
Topa vurmak yordu. Aga çok iyiydi ya. Ne? Sattım. Oha sattım. Lan sus, birinciydim artık sonuncuyum. Efe'nin arkasına.
Artık ben birinciyim.
Efe hata yapmazsan var ya gümlettim seni. Bir hatana bakarım Efe. Bir hatana bakarım. Bir hatana bakar her şey.
Shop
<gasps> Zıpladım. Ah vuramadım. Sus lan. Anana.
Aynen kardeşim.
Anana. Arkadaşlar sıkıntı yok. İlk turu kim almıştı? Sen.
Ben.
O bu turu ben almam lazım. Neyse al al.
Tamam.
Al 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 çabuk. <gasps> Sıçtın. Bok yedin. Uzun atlama. Helal. Oh tamam.
Kaldı mı? Kaldı mıydı adam?
Şuradaydı adam. Helal. O Efe bugün günündesin. Neyse arkadaşlar diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi final maçındayız. Oh yeah. Oh. Arkadaşlar yumruk yok, kayma da yok, vs.
Mesela bak adam gibi oynayabiliriz bak.
Aynen adam gibi.
Hadi bak.
Adam gibi.
Arkadaşlar adam gibi oynuyor.
Ta.
Lan vurma dedik. Yer herif.
Ta.
Arkadaşlar iyi olan. Tamam, birisini eledim. Mikko.
Bana vurma yanlışlıkla.
Hadi şunu da eleyin.
Eledim. Eleyemedim.
Tamam, eleyeceğim ben onu şimdi.
Öyle.
Tamam Efe hallet onu. Bir tane vursan.
Po.
Evet puan.
<laughs> Evet. Evet.
Yok. Aga.
Şo.
Aga neler oluyor aga?
Lan nasıl?
Aga sakin aga.
Adam zebzemli su içmiş.
Aga sus, elim ayağıma girdi.
Evet. Ezvin galiba.
Sensiz Ezvin. Hıyarcık seni. Lan oğlum lazerler her yerden geliyor. Ne oluyor aga?
Shopping in Nissan.
Of, uzun zamandır böyle lazerli fight atmamıştım.
Oğlum çok iyi.
<laughs> Harbiden. Ananı görmedim.
Shopping in Nissan.
Hadi.
Oh!
<laughs> Helal lan.
Oh! Ay!
Helal lan. Çok iyi hareketti.
Çok iyi. Çok iyi değil miydi?
Aga böyle uzun zamandır lazer oynamayalı güzel ya.
Oğlum çok iyi değil miydi? Oy!
Oğlum bugün filmleri topladın ha.
<laughs> O çok iyi.
<laughs>
Çok iyi.
Bugün filmleri topladın Efe.
Abi bana sonunda çok iyi değil miydim ama?
Harbiden oğlum çok iyi hareket yaptın.
Oğlum bak bak.
Ölümü tattın resmen. Tamam sus da videoyu bitireyim.
Çocuktan bal akıyor.
Yok.
Çocuktan bal akıyor.
Evet bal akıyor cidden.
<laughs> Yok bana değil.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok <laughs>
Yetenek kardeş. Yetenek kardeş.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın, bay bay.